1989 yılıydı. Asistan olmuştum o yıl Samsun'da İlahiyat Fakültesine. Tefsir alanında araştırma görevlisi olmuştum. Biraz İngilizce merakımız vardı. İngiliz görsek de İngilizce konuşsak isterdik. Samsun'dan Trabzon'a bir bayram vesilesiyle yolculuk yapıyordum. Yanıma iki tane Belçika vatandaşı turist oturmuş. Onların turist olduğunu anlayınca hemen 5-10 kelime ne kadar biliyorsak İngilizce onlarla konuşmaya çalıştım. Tanıştık. Ne iş yapıyorsun dediler bana. Ben de işte araştırma görevlisiyim. Hangi alanda diye sorunca tefsir, yani Kur'an manası üzerinde çalışıyorum dedim. Bravo dediler. İyi, güzel. Nedir dedi Kur'an'ın özelliği? Kaç tane bölümü var Kur'an'ın? Ben dedim ki işte Kur'an'ın bölümlerine sure denilir. 114 tanedir dedim. Biliyor musun dediler bana 114 tanesini de biliyorum dedim. Hepsini biliyorum dedim. Hafız olduğum için, tabi hafızın İngilizcesini bilmediğim için bir şey diyemedim ama başından sonuna kadar biliyorum Kur'an'ı dedim. Bana dedi ki en uzun sure hangisi? Ben de Bakara suresi dedim. İkinci sure. Neden bahseder diye sormaz mı? Bakara suresi neden bahseder? Ben ne bileyim neden bahseder yani. Ne güzel biz anlamadan okuyoruz işte. Bakara suresi neden bahseder sorusuyla hiç karşılaşmadım ki ben. Ama az buçuk Bakara'nın anlamını bildiğim için dedim ki bir kurban kesme, hayvan kesme olayı var. Ondan bahseder. Güya büyük bir cevap verdik. Bir kahramanlık yaptık. Biraz sonra neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz tabi. Adam bana dedi ki senin sözünü ettiğin o olay surede 7 ayet, 8 ayet, çok az bir bölüm dedi. Gerisinde ne var dedi Bakara suresinin. Nereden bileyim? Hiç bakmamışım ki, hiç okumamışım ki. 286 ayetlik bir surenin 6-7 ayetiyle ilgili bir şey söylüyorsunuz. 280 ayetiyle ilgili bir şey söyleyemiyorsunuz. Hani utancımdan yani otobüs dursa da insem de ayrılsam dediğim zamanlar oldu. Biraz daha devam ettik. Bu defa demesin mi ki bana, sizde kutsal geceler var mı? Var dedim. Hangileri? İşte mesela cuma akşamları kutsaldır dedim. Ne yaparsınız? 1989 yılında yaşadım bu olayı. Ne yaparsınız dedim, Yasin okuruz. Kime? Ölülere dedim. Ölülere Yasin okuruz. Soruyu yeniden sordu vatandaş. Dedi bana ki Yasin'de ölülerle ilgili ne var da Yasin okuyorsunuz dedi. Bakara'nın içinde ne olduğunu bilmeyen adam Yasin'de ne olduğunu nereden bilecek? Merak etmedik ki. Yolculuk biterken bir not yazdı ve elime verdi. Belçika vatandaşı, İsrail asıllı Yahudi bir turist.
İndik, ayrıldık. Sonra o yazdığı şeyi okudum. Yazdı ki, bir Müslüman olarak, üstelik ilahiyat mezunu, üstelik bir tefsir araştırmacısı olarak Kur'an'ı tanımak önce sizin görevinizdir. Bunu siz tanımadan bu kitabı başkasının tanımasını isteme hakkınız yoktur dedi. Ben o gün bugündür, 1989 yılından bu yana elime Kur'an'ı ne zaman aldıysam o turistin sözü hatıramda canlandı.